Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Sohbet ediyorduk.
Sohbet ediyorduk.
Ay ne güzel oturmuşsunuz siz böyle. Sohbet mi ediyorsunuz? O zaman ben de size sohbetinize sihirli kutu getirdim. Toy Box. Sakin olun. Bak ya Allah'ım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu Toy Box'larda iki tane kutu var. Siz dört kişisiniz. Nasıl olacak peki?
İçinden iki tane çıkıyor çünkü bir fırtına.
Evet, içinden iki tane iki tane çıkıyor. O yüzden dört, dört tane olduğunuz için bu Toy Box'larda dört tane olacak. Hadi bakalım. Kızlar ilk önce kızlar seçsin, sonra erkekleri seçtirelim.
Ben şunu alalım.
Onu mu seçiyorsunuz?
Ben, ben de bunu.
Evet, sen de onu Cavitcan abinle paylaşıyorsun. Beren sen de onu Masal'la paylaşıyorsun.
Ben açayım.
Demir, e, istersen ha, neyse tamam orada otur. Evet, Cavitcan açsın bakalım. Beren de açıyor. Büyükler açıyor, küçüklere yardımcı oluyorlar. Acaba içinden ne çıkacak tahmin eden var mı?
Biz daha önce açmıştık bunu hatırlar.
Evet, daha öncesinde sıcak soğuk oynamıştık değil mi biz?
Biraz ben masası.
Evet, Cavitcan da açıyor.
Açtık anne, seçtik biz.
Masal. Evet, Beren yeşil renkliyi seçti. Masal sarı renkli. Bakalım Cavitcan'la Demir'e ne çıkacak?
Zor açılıyor. Yardım edeyim.
Ben masaladım.
Demir'e ne çıkacak? Tamam, masaya mı oturdun? Aferin sana.
Hadi ne var?
Bugün çok soğuk değil mi hava?
Aa, sizden pembe mavi çıktı.
Aa, size pembe.
Ay.
Ay, o mavi benimdi.
Tamam gel gel. Küçükler, ben küçük.
Evet.
İlk önce seç.
Oo, uçak.
Mavi Demir'in oldu, pembe Cavitcan'ın oldu.
Açasım geliyor ulan. Aç, açasım oluyor.
Hadi açın bakalım çocuklar, içlerinden neler çıkıyor.
İlk
Masada açın bakalım. Yavaş yavaş açıyoruz. Tamam mı?
sakız.
İlk önce bakıyoruz. Bakalım bir adet sakız.
Sakız. Sakız.
Evet, Beren'den de sakız çıktı.
Aa, sakızlarına
Mas
Oyuncak.
bakalım.
Oyuncak çıktı. Dinozor şeklinde bir şey.
Aa, bakalım ne çıktı acaba?
Ben ilk sakızına bakacağım.
Hadi yap bakalım Cavitcan bu oyuncağına bakalım.
Aa, ne çıktı?
Sende ne çıktı?
Dudak ve yıl.
Dudak ve şey, rüzgar gülü gibi.
Anne, ben sakız.
Sende de mi sakız çıktı? Bravo. Masal
Anne,
Ben şimdi
bakalım masal.
anne.
Aa, bakalım Demir'e ne
oyuncağımı açacağım.
Sakız bende de çıktı.
çıkmış? Demir sana arabalı bir şey çıkmış. Aç bakalım.
Ben de bu çıktı.
Ay bakayım. Ay sana da deniz kızı çıkmış Masal.
Bana şöyle bir şey çıktı.
Bakalım Beren'e ne? Aa Beren senin fotoğrafın gözükmüyor ama aşkım.
Ver tamam, ben yapayım.
Fotoğrafın gözükmüyor. Herkes oyuncaklarını yapsın bakalım gençler. Beren, Demir otur bakalım. Geri git biraz.
Ben yapamıyorum.
Sen yapamıyor musun? Tamam, Beren sana da yardım eder. Cavitcan da Demir'e yardım eder. Olur mu? Erkekler erkeklerle.
Benimkisi böyle.
Evet, robot şeklinde bir şey, akrep, ay akrep diyorum ya. Bu ne, ahtapot şeklinde bir şey mi? Ne bu? <laughs> Anlayamadım açıkçası.
Robot.
Hadi bakalım.
Robot.
Ee, Masal aç bakalım. Demir senin paketin nerede?
Benim bak.
Hadi aç. Aç paketini.
Onun, onun
Paketin.
Hadi paketini aç. Araba çıktı içinden Demir.
Anne beni, beni ben de açacağım.
O sakız.
Ben de açacağım.
Sakızlar, sakızları çiğnemiyoruz.
Aa düğme, düğme.
Sakızlar kenarda bekliyor, tamam mı çocuklar? Sakızları kenarda biriktiriyoruz. Sakızlar kenarda kalsın.
Aa,
Ben çiğnedim.
Ah, çiğnedin mi? Ne çabuk. Sakızları çiğnemiyoruz, tamam mı? Sakızlar beklesin.
aa ben
Çünkü çok yarayışlı bir sakız değil bunlar. Onun için biz Beren'le Demir'e e, çiğnetmiyoruz.
çıkartmayayım. Anne çıkartacağım bunu.
Ha, bu dövme değil Demir.
Ne?
Dövme değil ki o.
Bunu.
Demir dövme zannediyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Çıkartmaya dövme diyor Demir. Masal hadi aç kutusunu. Aç.
Bakayım.
Cavitcan bir kutusunu aç bakalım Masal'ın. Yardım et Masal'a hadi.
Bakayım.
Bebeklere yardım edin. Bunlar daha bebek. Bebekçik bunlar daha üç yaşında bebekçikler. Masal'la Demir.
Anne ne kokuyor?
Sakız mı kokuyor? Beren çok ince çalışıyor. Acaba Beren'de ne çıkacak? Beren ne çıktı annem?
Aa ben de bu ben, ben de bir
Belli mi?
Aa, çıktı.
kere bunu çıktı işte.
Bakayım ne çıkmış Beren'e? Bir bakalım yapmadan. Böyle bir şey ama aslanlı bir şey Beren seninki.
Akay, akay bak.
Demir onu sakın çöpe atma, onda göz var.
Göz mü? Ne gözü be?
Göz var onda da.
Ha, çıkartmalı göz mü?
Bende de göz var.
Aa, hadi yapalım, hadi bakalım, bekliyorum. Hadi hızlıca yapın çocuklar.
Bende bu şunun işi var.
Sende ne çıkmış? Ha, dudakla kalp çıkmış. Etiketler, içindeki etiketler bu şekilde oluyor.
Bakın. Şu, şuna
Demir masanın üstüne niye çıktın annem?
şuraya.
Sandalyeye otursana.
Anne otobüs pişi.
Beren yaptın mı anneciğim?
Bekle gözler, göz. Demek ya.
Gözlerim bak bunun üstünde. Evet, Masal da yapıyor şu an. Demir'e de ben yardım edeyim bakalım. Demir kopar bakalım poşetini anneciğim. Poşetini kopar. Poşeti kopar bakalım. Çıkar. Heh, çıkar bakalım. Onları da çıkar. Diğerlerini de çıkar oğlum. Şaşkın seni.
Yapamıyorum.
Yapamıyor musun? Bekle. Beren seninkine yardım eder. Getir bakalım Demir.
Oo, ben hiç yapamadım. Bu çok zor.
Çok mu zordu?
Vallahi ben bitirdim ki.
Bakalım Cavitcan'ınki nasıl olacak? Cavitcan bekliyor şu an. Ay Cavitcan ne yaptın? Her yere dağıttın gitti.
Yok takılıyor. Ama yani sen uzun.
Evet. Bence en kolayı Demir'in araba. Araba çıkmış Demir'e.
Ya benimki.
Emin misin?
Evet.
Bence en kolayı Demir'inki gibi gözüküyor ama bilmiyorum yani.
Aa bir şey çıktı.
Yarış arabası gibi gözüküyor. Beren sana ihtiyacımız var. Sadece tekerleklerini birleştirmede anneciğim. Tekerlekleri için sana yardım, bize yardım edebilir misin?
Tamam.
Ay bakalım Berencim. Evet, Beren'inki küçücük bir aslancık çıktı. Anneciğim kardeşininkini de yap aşkım. Sonra Masal'ınkini yardım et.
Bunun neresini bulamadım?
Masal bekle.
Hay bulamadım değil, takamadım tek elimle.
Ben gözü takacağım.
Anne bak bak. Bunu şuraya koyuyorsun.
Evet.
Bak şimdi. Sonra sabitleme.
Evet. Sonra masal sırada bekliyor seni. Cavitcan hala yapamadın mı? İnanamıyorum sana.
Bu çok zor bence.
Ben.
Ben bile yapamam.
Seninki çok kolay. Tamam, seninkini bekle. Beren yapacak şimdi. Arkadaşlar bakar mısınız? Burada işbirliği yapıyoruz. Hepimiz hepimize yardım ediyoruz birbirimize, değil mi?
Evet.
Çok güzel oluyor. Sonra da oyun oynayacağız dışarı çıkıp.
Ama dışarı çıkamayız.
Neden?
Çünkü
Polis geziyormuş.
Ay evet, sokağa çıkma yasağı var ama biz bahçemizde oynayacağız.
polis geziyor. Evet.
Bahçemizde oynayacağız.
Biz valla oradan aldık.
Bir benim bahçemde.
Öyle mi? Berencim yaptın mı?
Dur bakalım. Ve kollarını yaptım.
Bakayım. Evet, başka bir şey, şeyi kaldı mı? Hmm, ayakları mı kaldı?
Ayakları.
Hadi ayaklarını da tak bakalım görelim. Ayaklarını da tak.
Bakın bu ne? Bu ne?
Sakızlarımızı neden çiğneyeceğiz?
Bu ne? Bu ne?
Sakızları bence çiğnemeyin.
Ama ben severim sakın.
Çok sağlıklı sakız çıkmıyor bunların içinden.
Nerede diğer parçası? Al.
Yap.
Parçası nerede bunun?
Yaptın mı anneciğim? Evet, bakalım.
Demir masadan bir çıkar.
Ah, Demir'in arabası da bu arkadaşlar. Beren'in aslancığı bu.
Demir masadan çık. Getir.
Gördüğünüz gibi ikisi. Evet, Cavitcan bekliyoruz.
Burada da gösterim var.
Bekledi.
Cavitcan bitti mi?
Hı?
Evet, son şeylerini yapıyor Cavitcan.
Onu bak.
Evet. Aa, yüzü çıktı.
Kafası çıkıyor.
Kafası çıktı vallahi.
Çıkıyor zaten.
Şimdi masalınkini Beren yapıyor. Bakalım Beren nasıl yapacak? Vay, deniz kızı çıktı sana. Çok şanslısın hadi. <laughs> Senin gibi deniz kızı çıktı. Sen de deniz kızısın. Ponçik. Ponçikgiller.
Bunlar niye ki?
Sen yaptın mı? Bitti mi şimdi? Evet, Cavitcan'da en son aşaması bitti.
Bakın, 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 bakın.
Cavitcan'ınki bu. Evet.
Elim, elim, elimi nasıl elimi?
Acaba nedir o? Eline verecek misin? Ver bakalım, bir baksın bakalım.
Kırmızı.
Evet, kırma ama, tamam mı? Cavitcan abinin o.
Şimdi alabilir miyim?
Senin araban nerede Ponçik?
Bu işte.
Aferin sana.
Bak, poşetten açıyor.
Beren hala yapıyorsun.
Bu ne? Anlamadım.
Onun üzerine duruyor sanki deniz kızı.
Ben bir
Bu bayağı.
Onun üzerine oturacak. Onun üzerine oturabilir. Resmine bak istersen.
Yok öyle bir şey
Ben
Bak resminde gözüküyor.
gözükmüyor. Geliyor.
Bak resminde, bak anneciğim.
Süper.
Bu resminde gözüküyor işte. Ön tarafa koyacaksın, yan. Bu şekilde duracakmış.
Abayam nerede?
Bu şekilde durdur bakalım.
Ben oradan salla abayamda.
Mutlu oldunuz mu? Oyuncaklarınız güzel mi?
Abayam, abayam.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet, ben bunları eve götüreceğim.
Küçücük küçücük. Evet, eve götüreceğiz onları. Herkes evine götürecek sonra.
Anne sen şunu bir yapabilir misin?
Tamam. Altını tak bakalım deniz kızının.
Baba yasa gel, abay, basa, Bana al, ben de buna al.
Vermem sana kendimi.
Ayam bu.
<laughs> Camitcan coştu yalnız. Taktın mı Berencim? Bakayım.
Sen bu, buna ayam, ben de onu alayım.
Dur kafa. Hayır, asıl böyle bu. En güzeli böyle. Sen ters kullanıyorsun, bu ters kullanıyorsun. Asıl düzü bu.
Evet, masala, masalınki de deniz kızı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Gülşen abla bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, tabii ki.
DEMİR böyle sürüyor ya, ters sürüyormuş aslında. Bunun modeli böyle.
Tamam, o nasıl sürmek istiyorsa. Arkadaşlar toy boxlarımızı açtık. Beğendiniz mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Evet, daha sonra kocaman yumurtalar alıp açarız, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar görüşürüz bir sonraki videomuzda. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.
Size bekliyorum ha. Güreş maçına.
Bay bay.